Tılıt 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 tılıt. Ya 200 tane cevapsız arama, 5000 tane de mesaj mı? Allah'ım ya Rabbim. Bu kızla çıkmaya başladığımdan beri telefonum susmuyor. Gece bile uyuyamıyorum. Şuna bak ya, neler neler yazmış. Seni çok seviyorum aşkım. Seni öpmek istiyorum aşkım. Saçlarını geriye tarayıp sıfıra vurmak istiyorum aşkım. Bu nedir ya? Ne saçma bir mesaj bu. Allah'ım ya Rabbim. Benim bu kızdan acilen ayrılmam lazım abi. Ama bu benim ilk sevgilim. Ya daha doğru düzgün birini bulamaz mıydım ya? Çok mesaj atıyor abi. Hiçbir şeye zaman kalmıyor. Ne oyun oynayabiliyorum ne dışarı çıkıp arkadaşlarımla konuşabiliyorum. Onu bile kıskanmaya başladı hatta. Geçen gün arkadaşlarla halı sahaya gittik. Dedi ki aşkım dedi, kızlarla mı takılıyorsun dedi. Ben de geleceğim halı sahaya dedi. Geldi bizde maç yaptı ya. Böyle şey olabilir mi abi? Ay benim bu kızdan acilen ayrılmam lazım. Aa, ne yapsam ne yapsam? Oo! Her işin çözümü Buse Duygu'da. Hemen Buse Duygu'yu arayıp ondan yardım isteyeceğim. Evet bunu yapacağım. Alo Kankisto.
Alo canım.
Kankisto acilen bana gelmen lazım. Ne olursun hemen gel. Çok ihtiyacım var, yardımın lazım.
Allah Allah. Tamam tamam hemen geliyorum ya. Ben biliyorsun hemen koşar gelirim.
Tamam Kankisto, hadi çabuk ol.
Hadi öptüm, bye.
Bu işi çözse çözse Buse Duygu çözer. Onun vereceği fikirler sayesinde belki de bu kızdan ayrılabilirim ya.
Ding dong.
Aha geldi galiba. Anam çok hızlı gelmişsin, dur. Çıkıt gel gel. Kapı açık.
Ay selam tatlım.
Ne haber canımız, ne yapıyorsun?
İyiyim ya bu yo, ne yapayım ya, dışarıda takılıyordum. Şurada serseriler vardı, iki tane tokat çaktım da geldim.
Oho helal olsun. Ya bir konuda senden yardıma ihtiyacım var ama çok önemli biliyor musun?
Allah Allah, hangi konuymuş biliyorsun benim üstünden geçemeyeceğim çözemeyeceğim şeyler yoktur. Söyle.
Helal olsun be. Ya konu aslında basit. Ben uzun süredir demiştim ya bir sevgilim olsun olsun.
Aa, evet evet bayağı bir yalvarıyordun yani sevgili sevgili diye. Buldun sonunda, rahatladın mı?
İşte rahatlamadım ya. Ben rahatlayacağımı zannetmiştim ama rahatlamadım. Yani bu çok kötü olmaya başladı gittikçe. Kıskançlıkları, telefonda sürekli mesaj atmaları, seni seviyorum aşkım. Sonra önce sen kapat falan diyor telefonda. Bir kapatıyorum suratına. <laughs> Çok komik oluyor ama. Neyse. Yani ben bu kızdan ayrılmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun?
Ha, yani tamam canım olayım. Yani sevgili yapma demiştim, beni hiç dinlemedin ama tamam olayım olayım tamam hadi merak etme ağlama.
Eyvallah hacı ya, sen bir tanesin. Peki nasıl ayrılacağım bu kızdan? Yani nasıl ayrılır insanlar? Ne derler? Televizyonda görmüştüm. İşte sen benden daha mükemmellerine layıksın değil mi? Öyle desem ayrılır mıyız?
Ya aslında evet. Yani o hep söylüyorlar genelde ama yani bence bu işe yaramaz artık. Başka çözümler bulmalıyız kanka.
Öyle mi diyorsun? Ne yapmalıyım peki? Birazcık yardım et bana.
Tabii ben sana hemen yardım edeyim. Şimdi kendimden yola çıkarak düşünmek istiyorum. Benim sevgilim olsaydı olmuyor ama.
<laughs> Gerçekten de hiç olmuyor lan benim sevgilim. O aklıma geldi şu anda.
<laughs> Kanka ya komik misin ya şapşik. Hadi hadi bana taktik versen ağlamayı kes. Allah Allah.
Tamam tamam be. Şey yapabilirsin bak, düşünüyorum şu anda. Mesela ona çok kaba davranabilirsin.
Kaba davranmak mı? Kanka peki bu işe yaramazsa başka ne yapabilirim?
Bunu ondan sonra ne yapacaksın biliyor musun? Aha buldum. Hesabı ödeteceksin. Hiç kimse hesabı ödemek istemez kızlarla. Hesabı ödettin mi ayrılıyor senden.
Vallahi mı diyorsun?
Kanka yani hala ayrılmazsa ne yap biliyor musun? Onu çok çirkin bulduğunu söyle. Iy de sen ne biçim ter kokuyorsun. Suyatın da muşmula suyatlı falan de.
Ana tamam.
Onun yanında başka bir kıza laf at, tamam mı? Yani of be güzel kıza bak anam falan yap.
Aa tamam. Tamam. Tamam çok iyiymiş ya.
Ha canım ama diyorsan ki benden hala ayrılmıyor bu. Manyak psikopat falan diyorsan yani sevgilin için şunu söyleyeyim. Light erkek gibi davranabilirsin böyle. Light ol yani, anladın mı? Hani light kola var ya, onun gibi.
Yani nasıl light kanka biraz anlat.
Ya canım benim, light derken yani böyle güçsüzmüşsün gibi falan ol, tamam mı? Yani böyle nasıl desem işte ay oyama ayıyı benim, ay buyama ayıyı benim falan yap ondan sonracığıma. Yani böyle tamamen güçsüzmüşsün gibi davran yani, anladın mı? O senin böyle kırılgan olduğunu falan düşünsün.
Ama kanka ben hiç kırılgan değilim ki. Ben taş fırın erkeğiyim be. Light erkek yapamam belki. Bilmiyorum of ya. Kankacığım verdiğin taktiklerin hepsi çok güzel. Umarım işe yarar.
İnşallah bu ya. Ben bu işlerde ustayımdır biliyorsun yani. Hiç bu zamana kadar sevgilim olmadı. Neden olmadı diyorsun? İşte hep bunlar yüzünden.
Güzel. Bu taktikleri kullanarak bu kızdan ayrılabilirim. Yuhuu. O zaman ben gidiyorum kanka. Hadi görüşürüz.
Hadi bay canım. Ben ne yapacağım lan burada?
Şimdi bu senin verdiği taktikleri denemek kaldı. Hadi bakalım gel de göstereyim sana. Nasıl güzel ayrılacağım ama bu kızdan çok mutluyum. Aha geliyor. Bak bak geliyor. Aha.
Merhaba aşkım.
Ya ne merhabası? Kaç saattir sen neredesin ha? Ben seni buralarda bekliyorum Allah Allah. Hiç gelmeyecekmişsin zannettim bir yere. Vallahi gidecektim ha. Ben böyle şeylere gelemem. Ben basar giderim. Söyleyeyim ben böyle bir insanım yani. Kimseyi takmam tamam mı? Anlıyor musun? Ha? Heh. Oh be.
Ay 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 aşkım. Aşkım bir tanem. Ne olursun beni affet. Gerçekten de çok haklısın. Geç kaldım ya. Kendime tokat atacağım şimdi. Aa, al sana al.
Ay lan manyak mısın?
Al.
Dur Allah'ım yarabbim. Neyse ne yapacaktık? Heh. Ay onu çok çirkin bulduğumu söyleyecektim. Tamam Buse Duygu öyle söylemişti.
Ya bir şey diyeceğim. Sen hiç kuaför falan görmedin mi hayatında? Bak kuaför var. Nasıl bir şey biliyor musun? Üzerinde bayan kuaförü yazıyor. Normalde kadın kuaförü yazması lazım. Çünkü öyle söyleniyor normalde. Ama bayan kuaförü yazıyor. Yani sen onlardan herhangi birine gitmedin mi? Ha? Gitsen bir maymunluğun giderdi be. Yemin ederim maymuna benziyorsun ya. Maymuna dönmüşsün.
Hii, aşkım ne kadar da haklısın ya. Gerçekten hiç seni düşünmemişim. Gerçekten de şu saçımı başımı düzeltmem gerekiyordu. Ah, çok haklısın aşkım. Söz veriyorum bir daha hep öyle yapacağım.
Ana o kadar laf gömdüm, laf attım. Bir şeyler söyledim. Hep alttan alıyor ya bu kız. Neyse dur. Ne demişti Buse Duygu? Heh, onun yanında başkasını beğenip başkasına laf atacaktım. Tamam. Bakayım etrafta kimse var mı? Lan yok mu etrafta bir kız ya bakayım. Aha şurada bir kız var. Oo! Aşkım ya bu nasıl güzel bir kız ya abicim. Yani sen kızsan acaba bir şey diyeceğim. O ne? Melek mi yani? Melek. Ay elde sallıyor. Allah'ım ne kadar güzel. Ya yemin ederim sen kızsan o ne yani? O kızsa sen nesin? Ha? Bana söylesene aşkım nesin sen? <laughs> Aşkım nesin?
Aa, aşkım inanamıyorum ya. Ya gerçekten inanamıyorum. Nasıl bana bunu yaparsın? Ama bir şey söyleyeceğim. Galiba haklısın ya.
Ay, ne konuda haklıyım?
Yani o kız benden daha güzel. O zaman ne yapayım ben estetik falan olayım bari senin için. Param var yani sonuçta.
Estetik mi olacaksın?
Evet.
Başka ihtimaller de var. Onları da düşün bir mesela ne bileyim böyle hani bir ihtimal daha var böyle bir şey yaparsın. Ömür boyu görüşmezsin falan. Mesela öyle şeyler de yapabilirsin.
Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
Ne oluyor lan?
Tabii tabii.
Ne oluyor?
Tövbe. Tövbe aşkım öyle şey olur mu? Sensiz bir dünya düşünemem ben. Ölürüm daha iyi.
Abi olmuyor. Buse taktiklerin işe yaramıyor. Oh yemeklerimiz de bitmek üzere. Şey pardon hesabı alabilir miyiz?
Aa, tabii efendim.
Aha geliyor biri. Ne biçim sesi var lan bunun?
Aa, efendim buyurun.
Bakayım. Oha! Biz bu kadar yedik mi be? Ha? Bu kadar yedik mi?
Efendim beni ilgilendirmiyor bunlar.
E siz oturdunuz ya. Allah Allah benim yerime kalkar mısınız? Pardon.
Yoruldum biraz da ben oturayım ya.
Tamam tamam otur. Şey canım maymun suratlım canım benim. Şey benim param yok da sen ödesene lan. Hadi ödesene.
Aşkım bir tanem. Tabii ki de ben öderim. Hiç sana ödetir miyim parayı ya? Tabii ki de sok cebine. Senin olsun o paralar. Hatta ben sana para vereyim ya biraz.
Aa, şey da.
Al al para al. Utanma ya, al şunları.
Yok yok teşekkür ederim. Ya Allah'ım ne yaparsam yapayım ne kadar kaba davranırsam davranayım bu kız benden ayrılmıyor. Neden böyle yapıyor ya? Hesabı bile ödettim abi. Of tek bir ihtimal kaldı. O da light gibi davranmak. Çok light olmam lazım.
Ne oldu?
Bu ne konuşuyor ya böyle?
Kızım gitsene işine ya. Allah'ım yarabbim. Restoranın başına geç hadi.
Ay canım bundan ayrıl bence sen. Malın teki bu. Hayır ya öyle bir şey olur mu? Vallahi seni gebertirim ha. Uzak dur ondan. Ve benden de uzak dur. Sevgilime öyle bir şey söyleyemezsin. Aa, bunlar ikisi de gerizekalı.
Garson kıza ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Of neyse. Light erkek nasıl olur ki ya? Çok narin olmam lazım. Aa! Aa, bacağıma çok ağrı girdi. Ay nasıl bir ağrı bu? Ya ben dayanamam. Benim canım çok tatlıdır. Canım çok tatlıdır. O yüzden dayanamam ben. Ay annemi çağırın, babamı çağırın, bütün arkadaşlarımı çağırın. Galiba öleceğim. Ayağıma kramp girdi. Çok fena. Aa.
Aşkım bir tanem. Ah, ben sana bir şey olursa yaşayamam. Gel kucağıma alayım seni, gel gel.
Aşkım yok alma lan. Olmaz öyle şey. Şey yani benim canım çok tatlıdır ya. Ben biraz light'ım da böyle her şeye çok hemen böyle ağlarım yani. Çok <laughs> çok fena.
Aa, light mısın gerçekten?
Ay.
Ay hayatımda en çok istediğim erkek tipi. Ay var ya gerçekten light olmanı çok isterdim. Çünkü ben var ya yumruğumu masaya koydum mu çok fena yumruklarım yani. O yüzden sen light olman çok iyi oldu.
Ana. Ay tamam tamam aşkım geçti geçti. Sağ ol sağ ol, teşekkürler. Şey artık akşam oldu, hadi evine git artık. Hadi maymun suratlı, görüşürüz.
Yok yok ben seni evine bırakayım ya.
Hayır aşkım ben kendim giderim. Allah Allah. İstemiyorum ya.
Yok yok.
İyi gel hadi gel bırak. Of Allah'ım yarabbim.
Hadi düş bakayım önüme. Serseriler falan laf ederse döverim yani.
Şuna bak ya. İyice light olduk. Alo Buse, ne haber kız?
İyiyim bu. Sen nasılsın tatlım benim?
Canım ya olmadı. Verdiğim bütün taktikleri uyguladım. Resmen hakaret ettim. Başka kıza laf attım. Hesabı ona ödettim. Onu çok çirkin bulduğumu söyledim ve light erkek gibi davrandım ama hiçbir işe yaramadı. <laughs>
Nasıl lan ayrılmadı mı senden?
Ayrılmadı. Tam tersi. Resmen daha çok sevdi. Bırakmıyor peşimi. Ben ne yapacağım ya?
Vay be ne yüzsüz kızmış ya.
Aa, arkada o arıyor. Bir dakika telefonu açayım. Alo. Aşkım.
Alo aşkım sen kimle konuşuyorsun? Kimle? Ha meşgulde telefonun. Ne yaptın? 15 tane mesaj attım sana. Hangi birine cevap vermedin? Neden açmıyorsun telefonu? Başka biriyle görüşüyor diyordu. Kimle görüşüyordun? Şimdi kimle konuştun? Ha ne konuştun?
Aşkım sakin ol, tamam söyleyeceğim. Allah Allah. Of ya. Ne oldu, sen beni niçin aradın?
Ya sen kimle konuştun ama ben onları çok merak ediyorum da. Neyse tamam şimdi çok fazla uzun uzun konuşamıyorum. Ama bana onların hesabını vereceksin tamam mı?
Ya tamam tamam Allah'ım yarabbim. Ne istiyorsun diye aradın?
Ya ben hapse düştüm de. Avukat getirsene bana.
Avukat mı getireyim?
Ha?
Tam da niye hapse düştün?
Ya Hani ilkokulda sana aşık olan bir tane kız varmış ya.
Ya tamam vardı da ben ona karşılık vermedim. Ne olmuş?
Hani böyle birinci sınıftayken.
Evet ya birinci sınıf işte, ilkokul 1 evet.
Ha, o kızın ağzını burnunu kırdım. Hastanelik oldu. Orada da ölmüş.
Ne? Kızı hastanelik ettin, hastanede ölmüş mü? Lan kızı ben tanımıyorum bile, Allah'ım yarabbim, unuttum yani, unuttum. Birinci sınıftaki kızla benim ne alakam olabilir? Gerizekalı.
Olabilir. Yani olmaya da bilir. Ama olmayacaktı. Hiçbir zaman olamazdı. Olamazdı, şimdi artık ölmüş.
<laughs> Ya tamam da niye öldürdün kızı Allah'ım yarabbim. Geliyorum ha, geliyorum, tamam bekle of.
Hadi hadi. Yan gözle bakanı vururum.
Buse hatta mısın?
Aya buya ne oldu ya?
Ya Burcu'm neler oldu neler bilemezsin ya. Bu ne yapmış biliyor musun? Birisini öldürmüş, hapse düşmüş şimdi.
Anam vay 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 be. Bu ya güzel bir şey bu aslında. Ayrılacaksınız artık. Görmeyeceğim onu.
Ya ayrılacağız da. Aa, bir dakika lan. Ana Buse doğru söylüyorsun. Artık ayrıldık sayılır değil mi? Yani sonuçta o hapiste yani. Ana ne güzel. Bunu bence onun yüzüne söyleyebilirim hapiste artık. <laughs> Hadi bakalım gidiyorum ben. Hadi görüşürüz Burcu'm.
Hadi buya bana haber ver sonra.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Polis bey. Polis bey duyuyor musunuz? Anam küpesi var lan bu polisin. Polis bey selamünaleyküm.
Selamünaleyküm kardeş, ne oldu?
Ya polis bey benim burada sevgilim var da bir onda görüşmek istiyordum. 5 dakika müsaadeniz var mı?
Yahu tabi kardeş görüş ya, ne sıkıntı olabilir, görüş görüş. Hadi arkada seni bekliyor hadi. 5 dakikan var, hadi git.
Ay çok teşekkür ederim. Zaten bir ayrılıp geleceğim biliyor musunuz? <laughs>
Tamam kardeş, görüşürüz.
Bu da ne biçim polis sesi ya böyle. Neyse. Aha orada oturuyor. Aşkım. <laughs> Aşkım demek bile komik geliyor artık. Ne yapıyorsun lan?
Ay aşkım bir tanem. Hoş geldin. Beni hiç bırakmayacağını biliyordum. Biricik aşkım benim. Beni çok seviyorsun değil mi?
Bir dakika. Hemen cevap vereceğim. Polis abi bir şey diyeceğim. Şimdi bu birini öldürmüş ya. Ne kadar hapiste yatar?
Vallahi kardeş bence müebbet verirler. Ömür boyu yatar yani.
Vallahi bu diyorsun. Oo yardır spor. Bak canım, bundan sonra bana aşkım aşkım deme, tamam mı? Sen beni o kadar çok bunaltıyorsun ki halı saha maçlarıma bile karışıyorsun ya. Arkadaşlarıma bile karışıyorsun. Seni istemiyorum artık, anlıyor musun? Ayrılmak istiyorum senden. Nefret ediyorum. Artık yeter, düş yakamdan. Nefret ediyorum senden. Of ne biçim bir şarkı yaptım ya. Harika.
Hayır, hayır. Böyle bir şeyi asla kabul edemem. Benden asla ayrılamazsın. Yakarım bu dünyayı.
<laughs> Yakarmış. Canım benim. Sana müebbet vereceklermiş. Sen burada kalacaksın ömür boyu. Ben de yeni bir sevgili bulurum. O hem de düzgün bir sevgili olsun ya. Bu sefer her şeyime karışmasın. Hadi görüşürüz canım benim.
Hayır, böyle bir şey kabul etmeyeceğim.
İster et ister etme. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Çok komik lan. Hadi gidiyorum, görüşürüz.
Polis abi teşekkür ediyorum. Yalnız o küpeleri çıkar, tamam mı abi?
Tamam kardeş, olur, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi. Allah'ım resmen rahatladım yahu. Oh be, evim evim güzel evim. Şu evde var ya rahat rahat oturmak. Bakayım telefonda bir de mesaj var mı? Aha, hiç mesaj yok. Hiç mesaj gelmiyor. Sanki adeta cennetteyim. Açayım da bir maç izleyeyim ya.
Son dakika Brookhaven haberleriyle karşınızdayım. Şimdi karşınızda haber spikerimiz Aylin. Aylin, sendeyiz.
Teşekkürler Mahmutcuğum. Şimdi arkadaşlar son dakika haberiyle karşınızdayız. Bugün hapishaneden bir kadın kaçtı. Yanlış duymadınız. Gerçekten de bir kadın kaçtı. Hem de milyonlarca kez sabıkası var. Bir sürü kişiyi öldürmüş, bir sürü kişiyi yaralamış, bazılarını parçalamış. Hatta tadına bile bakmış. Evet, şu sağ tarafta şu anda resmini görüyorsunuz. Bu resimdeki kişiyi görürseniz 544 44 555 359 10 yuvarlak altı üstü A U C hepsini tuşlayarak arayabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu numaraların hiçbirini aramayın. Çünkü ararsanız da zaten biz yardımcı olamayız. Onu gören herkes ölüyor, öldürüyor, yiyor, tadına bakıyor. Yani kaçmanıza bakın. Kaçmanıza imkan yok ama boşuna uğraşmayın. Yani kendinizi teslim edin. Olsun bitsin. Hadi kolay gelsin. Ha bir de şöyle bir şey var tabii. Bu katil kadının sevgilisi varmış. Zaten onun yüzünden kaçmış hapishaneden. Onu bulursa artık bilmiyorum tadına mı bakar yoksa yarına mı bırakır. Hiç bilemiyorum ama ben gidiyorum. Hadi ya. Gideceğim daha çay içeceğim ya.
Ana! Lan! Bu nasıl bir kadın be? Ben nasıl birisiyle sevgili olmuşum ya? Haberi bile yokmuş. Bir sürü sabıkası varmış. Bir sürü insanı öldürmüş. Aa, sıra beni öldürmeye geldi bence. Ama haklı ya. Hapishanede o kadar kötü laf söyledim. Bir de hesabı falan ödettim. Yani beni öldürse yeridir şu anda. Ay çok korkmaya başladım. Hemen Duygu'yu aramam lazım. Alo kankisto.
Efendim buyo.
Benim çok büyük bir derdim var. Bu kadın katil çıktı ve hapishaneden kaçmış. Beni öldürmeye gelecek.
Nasıl ya, gerçekten mi? Anam vay vay vay.
Ya ne vay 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 vayı. Gel de beni kurtar ne olur bir şey yap.
Ama oğlum ya sen de hak ettin biraz ya.
Ya neyi hak ettim be? He, neyi hak ettim?
Ya.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Tıt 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 tıt.
Lan dıt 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 yapmayı biliyorsun. Lan niye ses gitti ya? Allah Allah. Çıkırt. Ana. Telefon hatları niye gitti? Lan bir anda elektrikler gitti. Ne oluyor be? Anam. Ay. Hemen evi kilitlemem lazım. Nereden kilitliyorduk bu evi? Heh, şurada. Oh, evimiz kilitlendi güzel. Lan. Ana. Ana. La bu ne?
Aşkım, nasılsın, iyi misin?
Hiç iyi değilim. Ağzına tuttuğunda ne?
<laughs> Tadına bakmaya geldim.
Ha, lan bu manyak çıktı ya. Canım ne olur beni bırak ne olursun ya. Başka birisine falan git ya. Ben iyiyim burada. Ben uyuyacaktım zaten. Sonra gel.
<laughs> Bu kadar eziyeti boşuna mı girdim ben? Ha? Hapishaneden kaçmak kolay mı oldu sanıyorsun?
Eyvah. Ay, ay, ne yapacağım şimdi ben? Neyse eve giremezsin. Evim kilitli tamam mı canım benim? Boşa uğraşma.
<laughs> Canım, ben her eve girerim. Bu eve de girmenin bir yolunu bulurum elbet.
Pisliksin lan sen. Ah nereye gitti? Nereye gitti bu? Nereye gitti? Burada mısın lan? Ana göremiyorum. Ay dışarılarda çok sessiz. En iyisi üst kata çıkayım. Üst katta saklanayım. Giyecek dolabı. Buraya saklanabilirim. Şurada şu araya saklanayım. Heh, tamam. Bence kesinlikle burada bulamaz. Bence çok güzel bulur.
<laughs> Şimdi görürsün sen. Neredesin?
Nerede miyim? Buradayım. Buradayım. Aşkım buradayım. Üst kattayım. Lan.
<laughs> Salak.
Lan. Lan ben ne yaptım manyak? Ben manyağım ya. Ana gelmiş. Aşkım hoş geldin. Ne haber? İyi misin?
İyiyim tatlım. Sen nasılsın? Yeni sevgilin nerede?
Yeni sevgilim mi? Yeni sevgilim yani henüz daha yapamamıştım. Yani yapacaktım yeni sevgili de yapamadık daha. <laughs>
Öyle mi canım? Ben de seni çok özlemiştim. Hatta baltam da seni çok özledi biliyor musun?
Ay o baltayı diye çıkardı ki ne yapacaksın o baltayı? Ha, ne yapacaksın?
Ha, bunu ne yapacağım biliyor musun? Tadına baktıracağım.
Kim tadına bakacak ki aşkım yani bebeğim sevgilim canım benim o çok seviyorum ben aşkımı.
<laughs> Şimdi sen göreceksin.
Aa, ya ne olur dur.
<gasps> Buyo geldim geldim. Buşuk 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 buşuk.
Ana! Kanka tam zamanında geldim ve yemin ederim baltayı kafama geçiriyordu. Helal olsun kız sana.
Kanka ya bu ne biçim tip lan? Bunda mı sevgili oldu bakayım? Ay ne kadar çirkin, çok yakışıyorsunuz. <laughs>
Kanka yapma ne olursun ya bari sen dalga geçme.
Aa, bir daha da sevgili yapmazsın, böyle salak salak hareketler yapma.
Tamam kanka. Hatta ben ömür boyu bence sevgili yapmayayım. Benim sevgilim olmasın.
Bence de canım. Senin hiç sevgilin falan olmasın. Sen bu işleri beceremiyorsun tatlım benim. Neyse. Alo polis bey. Tamam ben bunu etkisiz hale getirdim. Gelip alabilirsiniz. Hoşçakalın.
Tabii geliyoruz hemen. Hadi görüşürüz.
Hadi bari küpeleyi de çıkar ya.
Tamam tamam, herkes dalga geçiyor zaten.
Yine mi o polis? He? Yine aynı polis mi?
He. Aynen bu Ya sadece o var, ne yapayım?
Ya ona vermeyelim, o kaçırıyor elinden. <laughs>
Yok yok kanka ya, kaçırmaz.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda Buse, Duygu ve Derin vardı. Onlara da çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Umarım bu bölümümüzü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen like atın. Kanallarımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizler de yorumlarda lütfen çekmemizi istediğiniz hikayeleri yazın. Böylelikle sizin hikayelerinizi de çekebiliriz. Eğer ekibimize dahil olmak isterseniz arkadaşlar Discord adresimize ulaşabilir ve oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.